Rusya, Ukrayna ordusunun yaklaşık 995 askerinin etkisiz hale getirildiğini, Alman yapımı IRIS-T hava savunma füze sistemi ve 81 insansız hava aracının vurulduğunu açıkladı. Kupyansk istikametinde Batı Askeri Grubu birlikleri hava ve topçu desteğiyle Ukrayna taarruz gruplarının 6 saldırısını püskürttü. Ukrayna ordusu yaklaşık 80 asker, bir tank, 3 otomobil, İngiltere yapımı AS-90 topçu sistemi ve Amerikan yapımı M777 obüs kaybetti. Ukrayna ordusu Rusya'nın saldırılarına Karadeniz bölgesinde cevap verdi. Rusya'nın Karadeniz filosuna ait bir gemi saldırıya uğradı. Ukrayna askeri istihbaratı dün resmi sosyal medya hesaplarından yaptıkları açıklamayla Rus Ivanovets savaş gemisinin imha edildiğini duyurdu. İnsansız deniz araçlarıyla yapılan saldırının görüntülerinde geminin önce yan yattığı, daha sonra patladığı ve suya battığı görülüyor. Operasyon sırasında söz konusu geminin Rusya'nın yasa dışı ilhak ettiği Kırım'daki Donuzlav Gölü'nde bulunduğuna işaret edilen açıklamada, botun gövdesine yapılan bir dizi isabet sonucu Rus gemisi bir daha hareket edemeyecek şekilde hasar gördü. Ivanovets yan yattı ve battı değerlendirmesi yapıldı. Ivanovets'lerin genellikle 40 kişilik savaş gemileri olduğu belirtiliyor. Karadeniz'de patlak veren krize Rusya'nın cevap vermesi bekleniyor. Karadeniz'in bir savaş alanına dönüşmesi mümkün gözükmüyordu ancak Rus birlikleri Ukrayna donanmasının tek gemisinin tamirde olduğu Mykolaiv şehrindeki tersaneye doğru ilerleyince Ukrayna düşmanın eline geçmesin diye gemiyi batırmıştı. Ukrayna'nın en büyük limanı Odessa'ya batıdan gelişi koruyan deniz karakolu Yılan Adası savaşın başında Rusların eline geçmişti. Aylar sonra Ukrayna insansız hava araçlarıyla Moskova'yı hedef almış, Rus donanması ise Karadeniz'de limanlara saldırıları arttırmıştı. Rus limanı Novorossiysk'in hemen açıklarında bir Rus çıkarma gemisi hasar gördükten sonra Karadeniz'de çatışmalar artmıştı.